Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Estaizu billah. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti seyec'alu lehumur rahmânu vudda. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. İnnallâhe izâ ahabbe abden da'a Cibril fekâle ya Cibril inni uhibbu fulanen feahibbehu. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din, hilkatın fatihası, nübüvvetin hatimesi, insü cinnin efendisi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izlerine bağlı kalmayı, sünnetine ittiba etmeyi, oluşun sırrı, varlığın tek gayesi bilen bir alimi Rabbani'nin huzurundayız. Kardeşlerim, kendisini yetiştiren hocaların ifadesiyle Boğaz Köprüsü'nde iğne ucu kadar bir çatlak olsa bütün hocalar oradan geçmeye fetva verseler bu Mahmud asla oradan geçmeye fetva vermez diyerek dinini tavizsiz yaşadığına dair hakkında şehadet edilen birisi o. İşte bu sevgi seli, bu mahşeri kalabalık, nefreti mezhep, yalanı meslek, iftirayı meşrep edinenlere rağmen ömrü boyunca sadece Allah diyen ve İslam'ın emirlerini tavizsiz yaşayan bir kulun ne kadar sevildiğini, ne kadar sevilmesi gerektiğini ve ne kadar sevileceğini bize en gür sesiyle ispat ediyor, ilan ediyor. Kardeşlerim, Meryem suresinin doksan altıncı ayeti kerimesinde İnnellezîne âmenû ve amilu's-sâlihât, İman edip ameli salih işleyenler var ya, seyec'alu lehumur rahman vudda. Rabbi bütün kulların gönlüne o evliyasının sevgisini koyacaktır buyurduğu ayet-i kerimenin tefsirinde merhum İbn Kesir Ebu Hureyre'den şu hadisi nakleder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, Allah kullarından bir kulunu gerçekten sevdiğinde Cibril-i Emin'i davet eder. Ey Cibril, ben falan kulumu seviyorum, sen de o kulumu sevesin diye emreder. Cibril-i Emin o kulu sever ve sonra bütün ehli semaya, ey ehli sema, Allah falan kulunu seviyor der ve bütün ehli sema hep beraber onun sevgisini kuşanırlar. Sonra bütün yer ehlinin arasında Allah tarafından o sevgili kul kabul görür. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din, şu anda cenazesini kıldığımız üstadımız, veli nimetimiz, baş tacımız Efendi Hazretlerimizin bu hadisi şerifte ve ayeti kerimede beyan edilen sevgiye mazhar olduğuna şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Dört mezhebin müftüsü Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu'dan tevarüs eden manevi yükün ağırlığı üzerindeyken bir gece teheccüd namazını kıldıktan sonra ellerini alemlerin Rabbi olan Hazreti Allah'a açıyor ve şöyle niyaz ediyor, şöyle nazlanıyor. Ey Allah'ım, şayet bana yardım edersen hayatta olduğum müddetçe, ayakta olduğum müddetçe senin dinini, kitabını, peygamberinin sünnetini daima baş tacı edeceğim, ayaklar altına düşürmeyeceğim diye samimiyet pazarlığında bulunuyor.
Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din, şimdi huzurunda bulunduğumuz bu Rabbani alimin bir ömür Allah'la yaptığı samimiyet pazarlığına sadakat gösterdiğine şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Tek sermayesi ilim, amel, ihlas olan bu nazlı kul. İslam'ın sadece kelamdan ibaret olmadığını, belki onunla beraber İslam'ın bir aşk, bir heyecan, bir sevgi, bir muhabbet ve birlik dini olduğunu hepimize talim ettiğine şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyor. Zeheben nas ve bakiyen nesnas. İnsanlar göçüp gittiler. Geriye sadece insana benzeyenler kaldı buyurduğu bu çağda bize paranın geçtiği ama asla hükmetmediği yeni bir dünya bahşedip sonu yalnızca nedamet olan, pişmanlık olan, üzüntü olan, nihayeti olmayan dünya isteklerinden bizi azat edip, bizi kurtarıp tek gayenin hak, tek vazifenin İslam'a sadakat, en büyük sermayenin ise hakikat, en doğru yolun ehli sünnet vel cemaat olduğunu haykırdığına ve bir ömür bunun için çalıştığına şehadet eder misiniz? Kendisini tanımayanların yahut tanıyıp sesine, sözüne kulak vermeyenlerin mahrum, onu sevenlerin, ona gönül verenlerin, onun izinden gidenlerin mesrur, mesut ama bir o kadar da mahzun olduğu Allah'ın bu nazlı kuluna haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Bizleri günahlarımızla, kusurlarımızla, ayıplarımızla, dikenlerimizle kucaklarken kanayan ellerine rağmen yüzü daima bir tebessüm bahçesi olan bu nazlı kula haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz?
Bir ömür cemaat-i müslimin, ihvan-ı din, Allah'tan başkasının müşterisi olmayın. Dünya yemek, içmek, eğlenmek cihetinden beş para etmez. Dünya ahiretin kazanılacağı yer olduğu için kıymetlidir. Ey kardeşlerim, mürşitsiz aşk yalandır. Okuyun, okutun, beni seven okusun diyen bu nazlı kuldan, bu sevgililer sevgilisinin hakiki sevgilisinden razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız? Allah şehadetlerinizi, helalliğinizi kabul eylesin. Cenab-ı Hak hepimizi başta Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın, bütün peygamberane izamın, şühedanın, sülehanın, Sultan Fatih'in, Ebu Eyyub'ül Ensari'nin ve salihlerin şefaatine mazhar eylesin. Cenab-ı Hak sevdiklerinin iltifatına bizleri muhatap eylesin. Allah sevdiklerinin dünyada yolundan, ahirette yanından bizleri ayırmasın. Cenab-ı Hak cami kubbesi altında bir ömür, minare gölgesi altında bir kabir ihsan eylesin. Lebin vasfına sultanım, dehan aşık, zeban aşık. Sana ey mihri tabanım, zemin aşık, zaman aşık. Cenab-ı Hak firakımızı muvakkat eylesin. Allah sürgünümüzü uzatmasın. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Allah bizi, sevdiklerimizi, müminleri başsız ve sahipsiz bırakmasın. Uzaktan yakından iştirak ettiniz. Cenab-ı Hak devlet büyüklerimiz başta olmak üzere bütün sevdiklerimize, bütün kalbi imanla dolu olan kardeşlerimizden razı olsun. Allah hiçbirimizi yalnızlıkla, ayrılıkla imtihan etmesin.